Fenerbahçe ile ilgili bir şey söylüyorum. Fenerbahçe seyircisi şöyle bir seyircidir. Maçtan 2-3 gün öncesine kadar öyle olduğunu düşünür. Ama cumartesi mi Fenerbahçe'nin maçı?
Evet.
Şu anda Fenerbahçeli seyirciler şu maç başlasa da bir an önce takımı seyretsek moduna geçmişlerdir. Öyle bir şey var, kültürü var.
Ne güzel.
Dolayısıyla %100.
Keşke Fenerbahçe hedefte kalsaydı. Ben bunu ifade etmeye çalışıyorum.
Bir kere yayıncının işine gelir, senin işine gelir.
Tabii.
Yani burada Fener seyirci anlamında seyirci ne zaman çoğalır?
Aynen öyle.
İddiası olan takımla çoğalır mutlaka. Ben yine de Fenerbahçe'nin şunu yapması gerektiğini düşünüyorum. Gürkan Başkan var orada. Stoper 1.90-1.92 boyunda son derece yetenekli bir çocuk. Koy oraya, ne kaybedersin? Mesela şey maçında, en son oynadıkları Kasımpaşa maçında Gürkan'ı stopere koy. Bir önceki maçta Fenerbahçe'nin kazanma nedeni neydi biliyor musun? Kayseri maçını. Fenerbahçe bugüne kadar kazanmadığı kadar orta alanda ikili mücadele kazandı. Kazanmadığı kadar yüksek topları kazandı. Niye? Çünkü oraya Gustavo gibi çok önemli bir adamı koydu. Arkasından son 20 dakika Emre girdi. Yani Gustavo'nun orta alanın ortasında olması başka bir şey. Sen Gustavo'yu gene bozma yerinden. Gürkan Başkan'ı koy, genç olabilir. Ama şu avantajı var. En azından tribünde seyirci yok. O baskı yok. Çok önemli bir şey genç bir oyuncu için. Koy onu, Gustavo'yu da orta alanda. Yapmadın mı? Hadi bu maçta yap. Hadi bu maçta bak, senin Ömer Faruk Beyaz gibi çok yetenekli bir oyuncun var. Bilmiyorum hiç seyrettin mi ama Allah o çocuğu futbolcu olsun diye.
Hocam anlatırken 2 dakika seyrettik Fenerbahçe maçında.
Yani doğru söylüyorsun.
Trabzon Kupa maçı.
Ya o başka tabii.
<laughs>
<laughs> Allah o çocuğu futbolcu olsun diye yaratmış. Koy orta alanda Gustavo'nun yanına. Bak bakalım ne olacak yani neyi... Bir de nasıl hazırlayacaksın bu adamları? Önümüzdeki seneye hazırlanıyorum diyorsun.
Tabii.
Emre Belözoğlu bu takımda en çok neye güveniliyor Emre ile ilgili? Gerek Süper Lig'deki diğer oyuncularla ilişkisi, gerek kendi hepsi için bir rol model saha içerisindeki oyuncu Emre. Koy burada. Ben Malatya maçında böyle bir sürpriz bekliyorum. Olmasının da doğru olduğunu düşünüyorum. Bunu yaparsa Fenerbahçe Malatya maçından sürpriz bir şekilde, sürprizden kastım şu, iyi oyun anlamında Malatya'yı geçebilir. Aksi takdirde yine Fenerbahçe sıkıntı yaşayabilir.
Malatya açısından da bu maçın son derece önemli olduğunu belirtelim.
Çok hayat. Çok hayat.
Onlar da enteresandır, iyi bir kadroları olmalarına rağmen yani buralarda evet Hikmet Karaman faktörü olmasına rağmen.
Çok hayat. En iyi teknik adamlardan biri var yani, Hikmet Karaman var. Hikmet Karaman bütün takımları, hani biz burada analiz falan yapıyoruz ya, bütün takımları en az bizim kadar, belki bizden fazla analiz eder. Öyle bir teknik adamdır. Ben Malatya'nın da düşmeyeceğini düşünüyorum.
İnşallah hocam, yani Malatya'da da <laughs> evet kim düşecek?
Kim düşecek şimdi? Konya'yı düşünmedik, Malatya kim düşünmedik yani.
Kimseye kıyamıyoruz hocam da.
Ya kime kıyacaksın? Hepsi sonuçta <laughs> ilişkimizin olduğu, muhabbetimizin, sohbetimizin, kentler.
Öyle. Ama TFF 1. Lig'den de Hatayspor 2 senedir sonuna kadar hak ediyor. Gelmesin mi hocam? Bunlar düşmesin de o gelmesin mi?
Tabii canım, aynen öyle. Ya Malatya'da ben...
Bursaspor geri dönmesin mi?
Sen Malatya'da kavurma falan yedin mi?
Bunlar düşmezse. Yedim hocam.
Müthiş.
Müthiş yani. Ben Trabzon'a aç giderim mesela. Akçaabat köfteyi çok yiyeyim diye. Malatya'ya aç giderim. Kavurmayı çok yiyeyim diye. Bu programda rahat rahat anlatıyorum. Müsaade et. Sabah programı oldu.
Biz de öyle gurme <laughs> seyahatlere dönüştürüyoruz hocam ama sizin yemeniz enteresan hocam şimdi.
<laughs> Aynen. Ama benim sloganım biliyorsun. Sabah programlarında söylüyorum.
Yiyerek zayıflayın.
Ben adamı yedire yedire zayıflatırım. Yeter ki doğru zamanda doğru şey. Bu arada herkes insülin direncine baktırsın. Acayip çok bu aralar. İnsülin direnci dediğimiz hastalık varsa kilo vermenin zor. Gelecekte şeker hastalığı olma ihtimali de yüksek. Onun için böyle araya sıkıştı. HOMA Index diye bir test var. HOMA Index, gidin baktırın. Bir de insülinize baktırın. Hiç şakası yok bu işin.
Aman hocam güzel bir mesaj verdiniz o zaman.
Bizi seyretseler de insanız. İnsan sonuçta onlar.
<laughs> Tabii.
Her şey Malatya Fenerbahçe değil.
<laughs> Ama Malatya kavurması deyip beni benden aldınız, notlarıma <laughs> bakıyorum.
<laughs> Sen bir dağıldın. <laughs> Sen bir dağıldın, evet, farkındayım.
Bir de dalından kayısı yemek lazım hocam oraya gitmekten.
Aç mısın şu anda? Bir de aç gelmişsen.
Biraz hocam, evet hocam.
Evet tamam, ondan belli yani. Ben biraz yiyip geldim ya, onun için tuzum kuru.
<laughs>
<laughs>
Su içiyorum hocam. Ben bir su içeyim müsaadenizle.
Evet, tuzum kuru.
Hocam gelelim haftanın maçına, şaka bir tarafa. Medipol Başakşehir Galatasaray mücadelesi şüphesiz ligin zirvesini şekillendirecek maçlardan biri olacak. Bilmiyorum, bunu konuşmak için de erken aslında. Öyle bir süreç yaşıyoruz ki hocam. Normal bir ligi konuşmuyoruz.
Şöyle bir şey, Başakşehir Galatasaray'ı yenerse Galatasaray için geçmiş olsun olur. Yani bundan sonra artık mümkün değil. Çünkü Başakşehir 11 oluyor galiba puan farkı. O arada işte Trabzon'da kazanırsa onunla da 9 olur. İkisini birlikte hesapla, Galatasaray'ın 20 puanlık farkı kapaması lazım. Yani o hakikaten zor olur. Belki Şampiyonlar Ligi şansı olabilir. Onun için Galatasaray için hayati maç. Ama sakatlar, yani stoper olarak bir Donk kaldı geriye galiba değil mi şu an?
Evet hocam.
Donk o kadar. Herhalde Emin Bayram'ı oynatacaklar onun şeyine, yanına.
Lemine'yi oraya çekebilir hocam.
Yine Lemina'yı. Ama işte o zaman bak, Galatasaray'la Fenerbahçe'nin derdi aynen.
O zaman da başka bir bölgeyi bozmuş olursun.
Lemina'yı oraya çekince, stoper yapınca, Gustavo'yu stoper yapmış gibi Galatasaray'ın en önemli özelliği ne biliyor musun? O istasyonlar içerisinde Lemina üzerinden, Lemina ikinci istasyon savunmadan çıktıktan sonra çok doğru tercihler yapıyor. Fernando vardı mesela bir ara.
Evet.
Fernando'nun maç başına 100 ve üstünde buluştuğu maçlarda Galatasaray rakibe fark atıyordu. Çünkü Fernando çok doğru yere servis yapıyordu. Şimdi o işi Lemina yapıyor. Şimdi Lemina ile Gustavo'yu valla ben olsam çekmem stoperi. Çünkü benim için ön tarafta yani hücuma sen rakibi korkutursan ya sence Messi ya da Neymar hücumda savunma yapıyor mudur? Oraya basma falan filan. Ama neyle yapıyor savunmayı? Abi adı yeter. Korkutuyor.
Tabii.
Korkutan forvet bunlar. Korkutarak savunma yapan forvetler. Şimdi Lemina vesaire oyuncuların orta alandaki varlığı kalenden uzak tutmaya da yarıyor. Onun için ben olsam Lemina'yı gerçek yerinde kullanmaya devam ederim. Fatih Hoca bunları yapmayacak. Ozan kaç yaşında geldi stopere, şak diye oturdu, takır takır oynadı.
Tabii tabii.
Niye ben Emin Bayram'ı seyrettim, hiç de fena bir oyuncu da değil. Bırak güven ver, çıksın oyununu oynasın. Dolayısıyla Ben Galatasaray'ın bu bir yapıda çıkar ise eğer, çünkü Başakşehir'in orta alanı çok kuvvetli. Kim oynatırsa oynasın. Yani Başakşehir yaratıcı ve engelleyici anlamda çok iyi bir orta alana sahip. Çünkü Okan Hoca gibi bir teknik adamları var. Adamın kendi özelliği bu. Yani orta sahada basan, izin vermeyen, pas atan.
Galatasaray'ın müthiş bücürlerinden biriydi hani o zamanki tabirle.
Yani Okan, Suat, Emre.
<laughs> Tabii ki.
Yani üçünü toplasam 1,5 metre ama <laughs> etkileri 150 metre. Böyle bir üçlüydü yani. Şimdi aynı şeyi Başakşehir'de de yapıyor. Galatasaray için kritik bir maç. Ama ben bu çok güzel. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
İlginç bir istatistik getirdik hocam.
Ha, en bayıldığım işlerden bir tanesi.
<laughs>
Şimdi 813, senden bir hesap yapmanı isteyebilir miyim? Hesap makinen var mı?
Var hocam, telefondan
Kaç maç oynadılar? 28 maç mı şu anda?
28-29. haftaya giriyoruz.
20.
Evet hocam.
813'ü 29'a böler misin?
Tamam hocam.
Evet, canlı yayında. <laughs> Canım benim.
Şu anda üniversite sınavına da girecek arkadaşlarımıza da 28 hocam.
Kaç? 28, güzel. Bunu niye söyledim biliyor musun?
28.
Türkiye Ligi'nde ortalama takımların ceza alanında topla buluşma sayısı yaklaşık 18'ler civarındadır. 16-18 civarındadır. Beşiktaş maç başına. Beşiktaş kaç defa buluşuyor? 28 defa. Hakikaten keyif veren bir takım oldu.
Hatta kalanlı bölümü hocam 29'a da yuvarlayabilirsiniz isterseniz.
Yani müthiş, çok iyi bir rakamdır. Yani 30'lu rakamlar, 30-32 rakamlar üst düzeyde. Paris Saint-Germain, Barcelona, Real Madrid türü, Bayern Münih gibi takımların rakamlarıdır 30-32'ler.
Bayern Münih.
Oralara ulaşmış. Bu çok çok önemli. Dolayısıyla bu ceza alanı içerisinde buluşmayı ne kadar efektif kullanırsan o kadar iyi deyip tekrar tabloya dönelim. En çok kim?
Sayıların eşit olması da enteresan hocam, değil mi?
Bak, en çok kim? Beşiktaş.
Evet.
Sonra Fenerbahçe.
8-13. Fenerbahçe hocam.
Sayalım takımları. Galatasaray, Başakşehir, Alanya.
Galatasaray. Alanyaspor.
İlk 5'te saydık. Bir takım yok ilk 5'te.
Trabzonspor.
Kim lider? Yani son andaki şeyi bir tarafa bırak.
Tabii tabii.
Bak işte efektivite. Trabzon ceza alanında rakipten daha az buluşuyor. Ama her 100 pozisyonun 21'ini golle sonuçlandırdığı için Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin hepsinin üzerinde oluyor.
Az önce saydığınız üçlü var hocam Trabzonspor'da, bu da normal.
O kadar. Onun için dedim ya, o anlamda dedim. O yüzden bak rakamı, şimdi şunu diyebilirler. Yani bu rakama baktığın zaman o zaman Beşiktaş alıp götürmüştür. Rakam efektif olduğu müddetçe anlam taşır. Yıllardır işte biliyorsun analiz yaparken bunu anlatmaya çalıştık. Yani efendim bu takım topla çok oynuyormuş. Türkiye Ligi'nin topla en çok oynayan takımı Fenerbahçe. %61-62'lerde acayip bir şey. Rakibe top bırakmıyorsun. Neye yarıyor? Al gülüm ver gülüm. Arka tarafta iki tane stoperin ya da iki tane ön liberon paslaştıktan sonra bir anlamı yok. O yüzden ben burada Trabzon'un çok efektif, kaleyi bulan şutunun gol olmasa anlamındaki avantajıyla işleri götürdüğünü görüyorum.
Stoper'den bahsettik Galatasaray açısından. Medipol Başakşehir'de de Şikirtel yok. Onu da hatırlatalım. Orada da Ponk oynayacak.
Çok kötü bir penaltı yapmış ya Ankaragücü maçında.
Evet.
Yani çok acemice bir penaltı yapmış. Tabii Fenerbahçe'deki Şikertel yok. Yani mesela Kjaer Şikertel ikilisi daha oturmuş bir ikiliydi.
O müthişti hocam.
Zaten Fenerbahçe'nin sonra stoper anlamında hiç beli düzelmedi. Ya Fenerbahçeliler de Uche Hök'ten, Şikertel, Kjaer'dan sonra artık isim de sayamıyorsun.
Hala da düzelmiş değil zaten.
Yani şimdi sen hakikaten mesela Fenerbahçe'de stoper say desem bir düşünüyorsun değil mi? Bir kalıyorsun yani. Kim kim? Bu önemli bir şey.
Serdar Aziz, Sadık hocam.
Yani Sadık şeyden dolayı, sakatlıktan dolayı yok. Evet. Serdar Aziz gene sakatlık yok. Sıkıntı.
Medipol Başakşehir.
Ben Başakşehir'in bu karşılaşmada bir parça daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Başakşehir'in kaybetmemesi bile bir avantaj. Önemli bu. Çünkü kaybetmezse ve Trabzon kazan, berabere bitti diyelim. Trabzon kazansa da puan puana gelecekler. Şimdi Okan Hoca neyi düşünür? Ben şimdi Başakşehir Galatasaray maçından bir puan alsam, Trabzon sonra Galatasaray'a gidecek. Düşünür bunu. Ha yenerse koparır.
Roller değişecek mi?
Ama berabere bile kalsa bu önemli bir avantajdır. Galatasaray için hakikaten çok stresli bir karşılaşma. Bir şey daha söyleyeyim. Galatasaray'ın kaleyi bulma, bulduğu şutta gol bulma oranları da şeyden sonra düştü. Koronadan sonraki son iki maçında düştü. Onu da söyleyeyim. Galatasaray adına da düştü. Bir tek Feghouli çok şık paslarla biraz ayakta kalıyor belki. Ama gerek Belhanda gerek fizik güç anlamında bir süreden sonra Falcao onlara ayak uyduramadığı için de Galatasaray'da fizik olarak düşüyor. Bu da çok normal zaten. Yani kimseden onu bekleme şansınız yok. Bugün bir maç dinliyorum. Bizde mi dinliyorum? Başka bir kanalda mı? Bir ara böyle saat her yer çok, çok çoğunluk elbette öyle.
Bizdedir hocam, hep bizi izliyorsunuz ya siz. <laughs>
Kardeşlerimizi dinliyoruz ama.
Sağ olun hocam, mesajlarla destek veriyorsunuz zaten.
Şöyle bir şey oldu. İşte ha doğru Aykut tamam. Aykut şöyle şey yapıyor. Maçın 20. dakikasında bir anda oyunun havası değişti. İşte ataklar karşılıklı. Ataklar şunun için karşılıklı. Orta saha falan kalmadı. <laughs> Herkes yoruldu. Kimse koşmuyor. Onun için birden coştu. Gol sayısı da onun için son dakikalarda artıyor.
Tabii.
Dolayısıyla o yorgunluk bu tür maçlarda son yarım saat gollerini de arttıracak. Başakşehir Galatasaray maçı da öyle. Kontrollü başlayıp ikinci yarıda gollerin olacağı, Başakşehir'in bir tık önde olduğu bir karşılaşma gibi görüyorum.
Şimdi hocam haftaya dair notları sormaya devam ederiz ama bu transfere de döneyim. Mert Hakan Yandaş çok konuşuldu. Sizin görüşünüzü merak ediyorum. İşte Fenerbahçe mi, Galatasaray mı? En son Fenerbahçe'ye geleceği konuşuluyor. Ne dersiniz Mert Hakan Yandaş için?
Galiba Fenerbahçe'ye gelecek.
25 yaşında.
Yani ben biliyorsun hiçbir programda bir şeylerin altına bakarak şu şöyleydi de bu böyleydi falan şeylerine girmem.
Evet.
O tip muhabbetlerine girmem.
Yok, ama transferin en gözde ismi şu anda. Dolayısıyla